Güzeller güzeli çocuklarım. Güzeller güzeli çocuklarımın güzeller güzeli anneleri. Merhabalar. Anneler gününüz kutlu olsun annelerim. Anneler Günü üzerine biraz konuşalım istiyorum. Bilindiği gibi her yıl Mayıs ayının ikinci pazarı dünyanın pek çok ülkesinde, pek çok yerinde, pek çok insan Anneler Günü'nü kutluyor. Bunun bir heyecanını yaşıyor ya da bir sızısını yaşıyor. Çünkü dünyaya gelen her insanın bir annesi var. Her hayvanın bir annesi var. Aslında her bitkinin de bir şekilde bir annesi var yani. Hepimizin annesi var. Her canlının bir annesi var. Onları dünyaya getiren bir anne var. Ne güzel bir düşünce değil mi? Her yıl Mayıs ayının ikinci pazarında biz bunu kutluyoruz. Nasıl kutluyoruz? Teşekkür ediyoruz, güzel hediyeler alıyoruz, güzel şeyler söylüyoruz. Anneleri olmayanlar dua ediyorlar, onun için bir şeyler yapıyorlar. Üzülüyorlar. Güzel bir şeyler yapıyorlar anneleri için. Değil mi? Anneleri bu çok uzakta olanlar. Ona sevgisini söyleyemeyenler uzaktan bir şeyler yapıyorlar. Ne güzel bir kutlama şekli. Aslında Anneler Günü'nün ortaya çıkması da böyle olmuş. Amerika'da bir anne öğretmen varmış. 1900'lü yılların başında. Anne öğretmen hiç ailesinden ayrılmamış, evlenmemiş de annesiyle ve babasıyla yaşıyormuş. Sonra babası ölmüş. Babası öldükten sonra 3 yıl sonra da annesi ölmüş. Annesinin yanından aslında hiç ayrılmamış. Hep bu annesiyle beraber yaşamış. Annesi öldükten sonra onu çok özlemiş. Çok ama çok özlemiş. Annesi hayattayken onunla yeterince ilgilenmediğini düşünmüş. Sevgisini söyleyemediğini düşünmüş belki. Onun için güzel şeyler yapamadığını düşünmüş. O kadar çok özlemiş ki annesini. Sonra Mayıs ayının ikinci pazar günü, annesinin öldüğü gün arkadaşlarını evine davet etmiş. Ben annemi çok özlüyorum. Hayattayken onun kıymetini bilemedim. Onunla ilgilenemedim. Onun için güzel şeyler yapamadım. Ben şimdi kendimi çok kötü hissediyorum. Annem için bir şey yapmak istiyorum. Her yıl Mayıs ayının ikinci pazarında bütün dünyadaki bütün insanlar Anneler Günü olarak kutlasınlar istiyorum demiş. Bunu annem için yapmak istiyorum.
Demiş Anna öğretmen arkadaşlarına. Arkadaşları bu düşünceyi çok beğenmişler. Tebrik etmişler. Bu düşüncen çok güzel. Biz senin yanında olacağız. Sana yardım edeceğiz ve destekleyeceğiz. Anneler Günü bütün dünyada kutlanılsın diye çalışacağız demişler. Sonra her sene Anneler Günü Mayıs ayının ikinci pazarında Anna öğretmen ve arkadaşlarınca kutlanmaya başlamış. Her sene bu kutlamaya katılan kişi sayısı, çocuk sayısı artmış. En sonunda bütün dünya Mayıs ayının ikinci pazarını Anneler Günü kutlar hale gelmişiz. O gün ne yapıyoruz? O gün ne yapıyoruz? Annemize seni seviyorum diyoruz. Anneler günün kutlu olsun diyoruz. Çok sevdiği, çok istediği bir şey varsa ona alıyoruz, hediye ediyoruz. Ona küçük resimler yapıyoruz, sürprizler yapıyoruz. Hayatını iyileştirmek, güzelleştirmek için minicik minicik sürprizler yapıyoruz. Değil mi? Ne güzel bir şey. Aslında sevgili çocuklarım ve annelerim, en güzel sürpriz anneye çocuğunun varlığıdır, çocuğunun mutlu olmasıdır, iyi olmasıdır, kendini iyi hissetmesidir, değil mi? <laughs> Sevgili çocuklarım, biliyor musunuz? Anneleriniz sizi çok seviyor. Gerçekten seviyor. Bunu nereden anladım biliyor musunuz? Siz ilk gün okula geldiğiniz zamanlarda anneleriniz, babalarınız, özellikle anneleriniz gözlerimin içine baktı. Sizi bana bırakırken. Acaba çocuğum burada mutlu olacak mı? Acaba bu öğretmen söylenildiği kadar çocukları çok seviyor mu? Yani baktılar yani. Yavaş yavaş ısındılar. Bir de nereden anladım biliyor musunuz? Sizi benden alırken, okul saati bittikten sonra sizi alıp eve götürürken sizin gözlerinizin içine bakıyorlar. Mutlu musunuz? Siz mutluysanız, neşeliyseniz okuldan ayrılırken onlar da mutlu oluyorlar. Sizin mutlu olmanızı çok istiyorlar çocuklarım. İyi olmanızı çok istiyorlar. Güzel şeyler yapmanızı çok istiyor anneleriniz. Yeni şeyler öğrenmenizi çok istiyorlar. Yeni şeyler öğrenin, uygulayın. Arkadaşlarınızla güzel vakit geçirin. Sağlıklı olun, mutlu olun, iyi olun. Çok istiyorlar sevgili çocuklarımız. O yüzden de herkes çabalıyor. O yüzden de herkes bir şeyler yapıyor. Aileleriniz, öğretmenleriniz. İyi ki varsınız biliyor musunuz? Sizi çok seviyoruz. Şimdi güzel çocuklarım, hadi sizden de sevgi bekliyoruz. Siz de bizi seviyorsunuz biliyorum. Ne yapmak gerekiyor? Her fırsatta sevginizi söyleyin annenize. Bu nasıl olacak? Yemek yaptığında teşekkür edin. Anneciğim teşekkür ederim, bu yemek çok güzel olmuş.
Annen bir şey söylediğinde hemen yap. Hadi şunu yap dediği zaman tamam anneciğim hemen yapıyorum deyin. Teşekkür edin annenize. Sevginizi söyleyin. Minicik sürprizler yapın. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Yeni şeyler öğrenin. Yeni şeyler yapın. Ama zaman zaman küçük sürprizler de yapın tabii. Çiçekler yapın. Resimler yapın. Çiçekler dikin. Minicik hediyeler yapın. Sürprizler yapın. Bilmiyorum. Yapın bir şeyler. Kuşlara yem verin, su verin. Bunlar da güzel şeyler. Düşünün bakalım. Hadi bakalım ödev olsun size. Anneler gününüz kutlu olsun. Anneler günümüz kutlu olsun sevgili annelerim. Hepinizi çok seviyorum.